Ee, kimler geliyor akşam doğum günü partine?
Canım abartma sen de. Ne doğum günü partisi? Bu yaştan sonra doğum günü partisi mi yapacağım?
Bu yaştan mı? Ne yaşı oğlum? Sen daha yirmi üç yaşındasın.
An itibariyle yirmi dört.
Aman iyi yirmi dört. Konuşmanı duyan da seneye emekli olacaksın zanneder. Neyse kimler geliyor onu söyle.
Ya öyle çok fazla kişi çağırmadım. Üniversiteden birkaç kişi gelecek. Bir de bizim Tunç, Ceyhun falan.
Birini unutmadın mı?
Bir kişiyi. Ha seni.
Hayır ya. Zaten beni çağırmasan da ben gelirim. Ben Selena'yı diyorum. Yani sevgilinin doğum günü partisine çağırmayı unutmadın herhalde.
Ya Selena'yı niye çağırayım ki? O zaten doğum günüme gelir.
Yani bugün doğum günü olduğunu biliyor.
Herhalde canım. Daha önce bahsetmiştim doğum günümün gençlik ve spor bayramından bir gün önce olduğunu. Hatta ertesi günleri hep tatil falan diyordu.
Tanıştığınız zaman mı? Oho! Unutmuştur abicim. Sen bir ara hatırlat istersen.
Ya niye unutsun?
Ya bence bir ara.
Ya unutmaz. Merak etme sen, unutmaz.
İyi peki öyle diyorsan. Ee, Burak, Burak.
Efendim?
Şu taraflarda ilginç kitaplar varmış. Bir gezip baksana oralara.
Daha acelemiz yok, gezeriz.
Ya sen bir önden gez.
Ya gezeriz, beraber gezeriz sonra, tamam.
Ya sen ne anlayışsız bir adamsın ya. Sen başka tarafa git de ben de rahat rahat bakayım sana hediye seçeyim diyorum.
Ha. E ben o zaman bir arkaya gideyim de bir bakayım bari.
Mümkünse.
Güzel bir şey seç.
Aha, tamam.
Of ya, kollarım koptu.
Senin mi benim mi? Nereye koyayım poşetleri?
Şöyle masanın üstüne bırak, ben alırım.
Ya bize böyle hamallık yaptıracağın bir catering firmasıyla anlaşsaydın ya. Onlar getirseydi biz de uğraşmasaydık bunlarla.
Tabii Koraycığım. Öğretmen maaşımı biriktirip özel bir okul açınca onu da yaparım, merak etme.
Kolayı var oğlum.
Nasıl?
Ya tabii bu sizin okuldaki müdür hanım vardı ya. Neydi ismi? Mit- Mithat Hanım'dı değil mi?
Mithat değil, Fitnat.
He, Fitnat Hanım.
Ne olmuş Fitnat Hanım'a?
E, ne olmuşu var mı? Bu kadın sana yanık değil mi? Kadınla evlen, tak! Özel okul sahibi oldun oğlum.
Koray, hiç şakanın sırası değil. Çok meraklıysan sana alalım Fitnat Hanım'ı.
Yok sağ ol, sağ ol. Ben almayayım. Gülay beni çiğ çiğ yer.
Selena da beni yer işte. Bana bak, sakın Selena'nın yanında da böyle zevzek zevzek şakalar yapma.
Yapmam yapmam. Ya gerçekten arayıp söylemeyecek misin bugün doğum günü olduğunu?
Abi kime? Fitnat Hanım'a mı? Hasta mısın?
Yok be oğlum, Selena'ya diyorum. Yani kızı bir arayıp hatırlatsan belki kızcağız unutur unutur, üzülür sonra.
Yok, unutmaz. Gündüz davaları falan vardır. O yüzden arayamamıştır. Akşama mutlaka gelir, merak etme.
İyi peki sen bilirsin. Zaten Selena gelmezse sen de Fitnat Hanım'ı ararsın, çağırırsın canım.
Koray.
Tamam şaka yaptım şaka.
Şaka yapacağına iş yap. Akşam içki servisleri senden ona göre.
Ee, emredersiniz doğum günü çocuğu.
Hmm. Bakıyorum da Selena Hanım gelmemiş.
İşi çıktı herhalde, birazdan gelir.
Hmm. Benim de bir sürü işim gücüm vardı ama kendimim diye söylemiyorum. Ne yaptım? Bütün işlerimi bıraktım geldim. Çünkü neden?
E, çünkü neden diye bir şey olmaz Fitnat Hanım. Ya çünkü diye ya da neden diye başlarsınız cümleye.
Ay bırakın şimdi Türkçe öğretmenliğini canım. Burası okul mu? Hem biz burada amir memur değiliz. İki yakın arkadaşız, öyle değil mi?
Öyle mi?
Öyle tabii. Rahatlayın canım, rahatlayın. Şey ne diyeceğim? Neden bana arka odadaki pul koleksiyonunuzu göstermiyorsunuz?
E, pul koleksiyonu mu?
Evet.
Benim pul koleksiyonum yok ki.
Aa, geç kalmış sayılmazsınız. Şu dakikadan itibaren pul biriktirmeye başlayabilirsiniz. Aklıma ne geldi? Neden arka odaya geçip sakladığınız mektupların üzerindeki pulları tek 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 beraber sökmüyoruz?
Ben arkadaşlara bakayım. Bir ihtiyacı olan var mı?
Ah, İhtiyacı olan var. Sevgiye, ilgiye ve de şefkate. O da ben. Ya. Ah ah. Sonra barbunya pilaki tabii. Ben bir barbunya pilaki yaparım Burak Bey. Parmaklarınızı yersiniz.
Ya ne güzel.
Güzel. Ah, ay beni güzel bulduğunuzu biliyordum ama.
E, şey ben yemek için...
Ay yemek. Ay ilahi Burak Bey, siz de amma hızlı çıktınız. Speedy Gonzales.
E, yanlış anladınız Fitnat Hanım. Ben barbunya plaki dediniz ya, o bakımdan.
Ha barbunya pilaki, evet çok güzel yaparım. Ama sadece o mu? Ben bütün yemekleri çok güzel yaparım. İsmi lazım değil, ben bazı süslü sarışınlara benzemem. Elimden her iş gelir. Tek tek basarım, inci dizerim, bade süzerim. Mutfaktan başlarım, yumuşağım. Okşarım, sildiğim yerde iz bırakmam ben.
Burak, e, abi geç oluyor artık pastayı keselim mi?
E, yok, o kadar da geç değil. Birazdan gelir.
Ama millet ayıp oluyor abi. Selena'nın geleceği yok. Bence başlayalım artık.
Evet, gelecek olan şimdiye kadar gelirdi. Zaten sizi seven arkadaşlarınızın hepsi burada. Hadi başlayalım.
Gelir birazdan. Nasıl olsa yabancı kimse yok.
Peki sen bilirsin.
Hı, peki, madem öyle diyorsunuz. Ay, insanın vefasız sevgilisi olması ne fena bir şey değil mi? Ay vefa dedim de aklıma geldi. Ben çok güzel boğaz yaparım biliyor musunuz? Böyle leblebili tarçınlı. İki dakikada kaymak boğaza. Boğaza, boğaza.
Yok, gerek yok Fitnat Hanım. Teşekkür ederiz.
Aa neden?
Acaba oldu mu? Başka bir elbise mi giysem acaba? Ya da bunu giyeyim. Yok. Başka bir şey mi denesem? Uf, çok az vaktim kaldı. Bir an önce gitmem lazım. Acaba böyle beğenir mi? Ah, acaba hediyemi beğenecek mi? Çok heyecanlıyım. Neyse. Bir an önce gitmelisin sen. Haydi artık. Bir tane daha denesem... Uf, olmaz.
Ve tabii sonra imam bayıldı.
İmama hak vermemek mümkün değil ki. Birazdan ben de bayılacağım zaten.
Efendim?
Ee, yok bir şey. İmam bayıldı diyordunuz.
Ha evet. Ah, madem sordunuz söyleyeyim, çok güzel imam bayıldı yaparım.
Tahmin edebiliyorum.
E, sorun bana bakayım harika imam bayıldımın sırrı nedir diye. Sorun sorun.
Nedir?
Ama söyleyemem ki, adı üzerinde sır. Ay, ay şaka yapıyorum ayol. Size tabii ki söyleyebilirim. Eh, ne de olsa ileride aynı evi paylaşacağız değil mi? Bakın benim imam bayıldımın sırrı kıymada.
Kıyma.
Evet efendim. Ben İmam Bayıldı'da asla ve asla dana kıyma kullanmam. Sadece ve sadece kuzu kıyma kullanırım. Siz hiç kuzu kıymadan yapılmış İmam Bayıldı yediniz mi?
Açık söylemek gerekirse daha önce kıymayla yapılmış İmam Bayıldı'ya hiç rastlamadım. Benim bildiğim İmam Bayıldı zeytinyağlıdır.
Hı?
Ee, ya sizin dediğiniz kıymalı olan karnıyarık olur sanırım.
Ha evet evet karnıyarık, evet o da güzel bir yemeğimizdir. Annem yapardı sağ olsun. Ee, peki ben çok güzel ütü yaparım, ondan bahsetmiş miydim?
Evet, çok iyi biliyorum. Üç saattir kafamı ütülüyorsunuz zaten.
Efendim?
Burak, hala pastayı kesmiyor muyuz abi?
Keselim abi, keselim. Biraz daha Fitnat Hanım'a maruz kalırsak pastamı değil helvamı yiyeceksiniz.
Tamam sen bunları yok o zaman, ben de ışığı kapatıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar pastayı kesiyoruz, hadi toplanın.
Buyurun buyurun.
Selena.
Pis sarı yellos. Tam da Burak'cığımı evlenmeye layık bir kadın olduğuma ikna ediyordum.
Çok güzel bir sürpriz yaptın Selena. Tam da doğum günümü unuttuğunu düşünmeye başlamışken.
Ben seninle ilgili bir şey unutur muyum hiç? Sadece işlerim biraz yoğundu, o yüzden geciktim.
Üstelik kendin gelmekle kalmadın, kemancılar falan getirip iki defa mest ettin beni.
Canım benim. Gerçi ben senin yanında olduğum her an kulağımda aşk şarkıları çalıyor ama dedim ki bu sefer canlı müzik olsun.
Selena, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ve bu sevgin karşılıksız değil. Sen de bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
E, merhaba, eş değiştirmek ister misiniz?
Ee, teşekkür ederim Fitnat Hanım. Ben eşimden gayet memnunum.
Ya. E, peki ben size çok güzel kaneviçe işlediğimi söylemiş miydim?
Ee, Fitnat Hanım, evde içecek hiçbir şey kalmamış. Acaba mutfağa gelip bize boza yapar mısınız? Hem Burak da görmüş olur.
Aa, evet evet yaparım. E, hem de çok güzel yaparım. Kaymak boza yaparım ben size. E, leblebili tarçınlı. E, ne var canım, beş dakikalık iş. E, hamaratlık başka bir şey tabii. Mersi şekerim. <laughs>
<laughs> Aa, aşkım bu arada sana başka bir sürprizim daha var.
Başka bir sürpriz mi?
Hı hı. Gel benimle.
Selena, inanılmazsın. Bunlar benim için mi?
<laughs> Neden geç kaldım sanıyorsun? <laughs> Ama önemli olan sana geç kalmamış olmam. Nice yıllara hayatım.
Sana da çok uzun bir ömür diliyorum Selena. İnşallah yüz sene yaşarsın.
Aa, o kadar kısa mı yani, aşk olsun.
Anlamadım.
<laughs> Seni çok seviyorum.